Merhaba ve hoş geldiniz. Bize gönderdiğiniz kaynakları önümüze serdik ve bugün gerçekten sarsıcı bir konuyu konuşacağız.
Evet, oldukça dikkat çekici bir dosya var önümüzde.
Aynen. ABD'de kira garantili ev vaadiyle özellikle Türk yatırımcıları hedef alan ve milyonlarca dolarlık bir vurgun olduğu iddia edilen bir olaylar silsilesi.
Bir yanda olayı anlatan haberler, diğer yanda da bu tür tuzaklara karşı bir nevi kullanım kılavuzu gibi bir rehber var.
Tam olarak öyle. Amacımız da basit aslında. Bu kusursuz görünen sistem nasıl kuruldu, insanlar nasıl inandı ve en önemlisi sizin bu tecrübeden çıkarabileceğiniz dersler neler?
Gelecekteki yatırımlar için hayat kurtaran dersler.
Hadi başlayalım. Şöyle düşünün, size bir teklif geliyor, Türkiye'de oturuyorsunuz ve ABD'den size her ay tıkır tıkır dolarla kira getirecek bir ev.
Kulağa bir rüya gibi geliyor, değil mi?
İşte tam da bu rüyanın nasıl bir kabusa dönüştüğünü inceliyoruz şimdi.
Peki olayın merkezinde kim var?
Olayların merkezinde Miami kökenli bir şirket duruyor. Property Invest USA, yani PI USA.
FIA USA. Tamamdır.
Kurucusu da Cengiz Bayırlı isminde biri ve kaynakları okurken daha ilk anda insanın gözüne çarpan bir detay var. Bu kişi kendine Ali Sabancı'nın kuzeni olarak tanıtıyormuş.
Oo, daha en baştan çok güçlü bir referansla giriyor yani.
Kesinlikle masaya direkt bir güven kartıyla oturuyor. Ama sistemin zekası sadece bu değil. Pazarlama inanılmaz profesyonel.
Nasıl yani?
Türk ve Amerikan medyasında reklamlar, sosyal medyada sürekli pompalanan başarı hikayeleri, yatırımcının önüne bir dosya konuyor, İçinde her şey var. Evin fotoğrafları, tapu kayıtları, noter belgeleri.
Yani her şeyin yasal ve garanti altında olduğu hissi veriliyor.
Tam olarak bu.
Aslında burada büyüleyici olan şey finansal bir vaatten çok resmen psikolojik bir operasyon yürütülmesi. Bir düşünün, size bir tapu belgesi gösteriliyor.
Evet, üzerinde adınız yazıyor, mühürler var.
Beyniniz otomatik olarak şunu söylüyor. Bu resmi bir evrak, yani ortada somutu bir varlık var. Bu bizim o rasyonel sorgulama mekanizmamızı anında devre dışı bırakan bir kısa devre yaratıyor.
Anladım. Belgenin kendisine odaklanıyorsunuz.
Aynen, yatırımcı belgenin kendisine odaklanmaktan o belgenin temsil ettiği asıl şeyin, yani evin kendisinin gerçekte ne durumda olduğunu araştırmaya atlıyor.
Bir de üstüne yakın dostların hikayeleri ekleniyor sanırım.
Tabii ki bizim bir arkadaş da aldı, kirası tıkır tıkır yatıyor gibi fısıltılar. Buna sosyal kanıt diyoruz. Tam bir güven çemberi oluşuyor. İnanmak istediğiniz şeye dair hem resmi hem de sosyal kanıtlar önünüze serilmiş oluyor.
Bu sosyal kanıt meselesi çok kritik çünkü hedef kitleye baktığımızda bunun ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz. Kaynaklar mağdurların önemli bir kısmının harp okulu mezunu TYY pilotları olduğunun altını çiziyor.
Evet, bu çok ilginç bir detay.
İlk bakışta insan neden pilotlar diye soruyor, sadece paraları olduğu için mi?
Ondan çok daha fazlası var işin içinde. Pilotluk sadece finansal birikimi olan bir meslek grubu değil. Aynı zamanda kendi içinde çok sıkı bağları olan, birbirine çok güvenen bir komünite.
Kapalı bir devre gibi.
Aynen öyle. Bir pilotun memnun kaldığı bir yatırım, diğerleri için en güçlü referanstır. Dolandırıcılar da tam olarak bunu kullanmış. Bir kişiyi sisteme dahil ettiklerinde aslında o kişinin tüm mesleki çevresinin güvenini de satın almış oluyorlar.
Yani bir pilotun referansıyla gelen diğeri ekstra bir araştırma yapma gereği bile duymuyor.
Kesinlikle. Hedef sadece parası olan insanlar değil. Hedef güveni bulaşıcı olan bir topluluğun kendisi. Bu sistemin bu kadar hızlı yayılmasını sağlayan neredeyse deha ürünü bir taktik.
Ve bir süre boyunca her şey tam da bu güven üzerine kurulu bir şekilde ilerliyor. Aylarca, hatta bazen bir yıldan uzun süre vaat edilen o dolarla kiralar düzenli olarak ödeniyor. Herkes mutlu.
Ta ki bir güne kadar.
Ta ki bir gün o ödemeler bıçak gibi kesilene kadar. İşte film burada kopuyor.
Anladım.
Kaynaklarda anlatılan bir olay var ki tüm yapının ne kadar çürük olduğunu gösteriyor. Kirası kesilen bir THY pilotu ne oluyor yahu deyip ilk uçakla ABD'ye o tapusunu aldığı evi görmeye gidiyor.
O anı hayal etmeye çalışıyorum. Elinizde tapunuz var, adresi giriyorsunuz navigasyona ve hayatınızın yatırımını yaptığınızı düşündüğünüz evin önüne geliyorsunuz.
Evet ve karşınızda gördüğünüz şey kaynakların tanımıyla bir harabe çöp ev.
Ciddi misiniz?
İçinde yaşanması imkansız, kapısı penceresi dökülen bir enkaz. Başka bir pilotun tecrübesi daha da trajikomik. Yatırım yaptığı evin olduğu mahalleye arabasıyla giriyor ama mahalle o kadar tehlikeli, o kadar tekinsiz ki can güvenliğinden endişe edip arabasından bile inemeden geri dönmek zorunda kalıyor.
Ama ne oluyor? İnanılmaz. Bu noktada insan şunu anlıyor tabii. Ortada bir kira geliri falan yok aslında.
Peki o aylarca ödenen paralar nereden geliyordu?
İşte bu sistemin klasik bir Ponzi şeması olduğunu ortaya koyuyor. Hani şu 1920'lerde Charles Ponzi'nin meşhur ettiği saadet zinciri modeli.
Nasıl işliyor tam olarak?
Sistem şöyle işliyor. Size gerçekte diyelim ki 12 bin dolar bile etmeyen o çöp evi parlak fotoğraflarla, ikna edici sunumlarla 80 bin dolara satıyorlar. Aradaki 68 bin dolar onların kârı.
Tamam.
Size ödedikleri o ilk birkaç aylık kira var ya, o aslında ya sizin kendi ana paranızdan ya da sizden sonra sisteme dahil olan bir sonraki kurbanın parasından geliyor.
Evet.
Sistem yeni para girişi olduğu sürece kendini döndürüyor.
Dışarıdan bakıldığında da herkesin para kazandığı bir illüzyon yaratılıyor.
Aynen öyle. Ama yeni yatırımcı akışı durduğu an tüm yapı bir karton ev gibi çöküyor. Asıl vurgun ödenmeyen birkaç bin dolarlık kira değil.
Asıl vurgun sizin 80 bin dolar verip karşılığında 12 bin dolarlık bir enkaz almanız.
Ana paranın neredeyse tamamı daha ilk saniyede buharlaşmış oluyor.
%85'i gitmiş oluyor.
Bu gerçekle yüzleşen mağdurların sayısı 150'yi buluyor ve tabii ki organize oluyorlar. Hem Türkiye'de hem de ABD'de yasal süreç başlatıyorlar.
Baltimore ve Miami'de sanırım. Evlerin yoğun olduğu yerler.
Hı, evet. Dava sadece PIUSA şirketine değil, Cengiz Bayırlı ve onun Türkiye ile ABD'deki tüm ortaklarına karşı nitelikli dolandırıcılık ve güveni kötüye kullanma suçlamalarıyla açılıyor.
Rakamlar ne durumda? Toplam zarar ne kadar?
Rakamlar inanılmaz. Kaynaklar toplam zararın 6,5 milyon dolar ile 20 milyon dolar arasında bir yerde olduğunu söylüyor. Arada büyük bir fark var ama her iki rakam da devasa.
Ve en acı detay ne biliyor musunuz?
Nedir?
Mağdurlar tüm bu süreçten sonra Cengiz Bayırlı hakkında Türkiye'de zaten dolandırıcılık suçundan bir yakalama emri olduğunu öğreniyorlar.
Yani daha en başında basit bir adli sicil sorgusu yapılsa belki de bunların hiçbiri yaşanmayacaktı.
İşte bu olayın ne kadar karmaşık bir hukuki boyutu olduğunu da gösteriyor. Bu tip uluslararası davalar bir labirent gibidir.
Bir yanda Türk ceza hukuku,
Diğer yanda Amerikan emlak ve tüketici koruma yasaları, delillerin bir ülkeden diğerine transferi, yetkili mahkemenin belirlenmesi, bunlar süreci inanılmaz yavaşlatır.
kaynaklarda davanın hala sürdüğünü söylüyor zaten.
Evet, henüz kamuoyuna yansıyan kesin bir hüküm yok ve ne yazık ki bu tür davalarda mağdurların kaybettikleri paranın tamamını geri alabilmesi çok nadir görülen bir durum.
Çünkü ortada tahsil edilebilecek bir mal varlığı kalmıyor genelde.
Aynen öyle.
Bu kadar insanın parasını ve hayallerini kaybetmesi gerçekten korkunç. Bu hikayeyi dinleyen sizin için de en büyük korku bu olsa gerek. Kaynaklardaki rehber tam da bu noktaya odaklanıyor. Peki bir daha böyle bir tuzağa düşmemek için ne yapmalı?
En önemli kısım bu aslında.
Gelin bu hayat kurtaran adımlara birlikte bakalım. Rehberin birinci ve belki de en önemli kuralı şu: bağımsız profesyonellerle çalışın.
Yani.
Yani <clears throat> satıcının veya size mülkü pazarlayan şirketin önerdiği avukattan, emlakçıdan, eksperden, şeytandan kaçar gibi kaçının diyor. Bu neden bu kadar kritik?
Çünkü bu çıkar çatışmasının tanımıdır da ondan. Satıcının avukatı satıcının çıkarlarını korumak için oradadır, sizin değil. Size her şeyin yolunda olduğunu söyleyebilir ama aslında tapudaki bir haczi, bir borcu, yasal bir sorunu görmezden gelebilir.
Anladım.
Sizin sadece size karşı sorumlu olan, kendi bulduğunuz o bölgenin emlak yasalarına hakim, lisanslı bir avukatınız ve emlakçınız olmalı.
Onlar sizin oradaki gözünüz, kulağınız olacak. Bu tüm sürecin en temel sigortasıdır.
Peki, diyelim kendi bağımsız avukatımızı ve emlakçımızı bulduk. Onların yapması gereken ilk şey ne olmalı? O sıkça duyduğumuz due diligence, yani detaylı araştırma süreci tam olarak ne anlama geliyor?
Bir evin adeta röntgenini çekmek gibi bir şey.
Harika benzetme.
Aynen. Due diligence üç temel ayaktan oluşur. Birincisi hukuki röntgen. Avukatınız tapu kayıtlarını inceler, yani title search denilen işlemi yapar. Mülkün üzerinde ipotek, vergi borcu, haciz var mı? Satmaya çalışan kişi gerçekten tek sahibi mi? Bunlar ortaya çıkar.
İkincisi.
İkincisi fiziksel röntgen. Lisanslı bir eksper veya sizin güvendiğiniz birisi evi bizzat gidip görür, çatısı akıyor mu, temeli sağlam mı, tesisatı ne durumda? Size gönderilen o cilalanmış fotoğrafların arkasındaki gerçeği ortaya çıkarır.
Ve üçüncüsü de mahallenin kendisi sanırım.
Kesinlikle. Çevresel röntgen. Emlakçınız mahalleyi araştırır. Suç oranları nasıl, okulları iyi mi? Bölge gelişiyor mu yoksa terk ediliyor mu? Yani o pilotun arabasından inemediği mahalle tuzağına düşmemenizi sağlar. Bu üç kontrol yapılmadan atılan imza kumardır.
Ve en kritik konu, para. Tüm bu kontrolleri yaptık, her şey yolunda görünüyor. Parayı nasıl göndereceğiz ki anında buharlaşmasın?
Bu olaydaki gibi doğrudan satıcının şirket hesabına göndermek intihar gibi bir şey anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. İşte burada devreye Batı'da, özellikle ABD'de standart olan bir sistem giriyor. Emanet hesabı, yani escrow.
Escrow, evet.
Bu sistem bir nevi noter görevi görür. Siz parayı doğrudan satıcıya göndermezsiniz. Lisanslı ve bağımsız bir escrow şirketinin veya avukatının hesabına yatırırsınız. O para orada bloke edilir. Satıcı o paraya dokunamaz.
Ne zamana kadar?
Ne zamanki tapu sizin üzerinize geçer, evin anahtarları size teslim edilir ve sözleşmedeki tüm şartlar eksiksiz yerine getirilir, ancak o zaman escrow şirketi parayı satıcıya transfer eder.
Yani bir aksilik olursa paranız güvende kalıyor.
Aynen öyle. Size geri döner. Escrow kullanmamak, okyanusu can yeleksiz geçmeye çalışmak gibi bir şey.
Peki tüm bu teknik önlemlerin dışında rehberin bahsettiği psikolojik kırmızı bayraklar var. Yani bir yatırım teklifinde ne duyduğumuzda sirenlerin çalması gerekiyor?
En büyük kırmızı bayrak cümlenin kendisidir. Gerçek olamayacak kadar iyi bir teklif.
Finans dünyasında risksiz, garantili, yüksek getiri diye bir şey yoktur, değil mi?
Asla. Bu üç kelime ne zaman aynı cümlede bir araya gelse orada bir sorun vardır.
İkinci kırmızı bayrak ne peki?
Baskı. Bu fırsat kaçmaz. Yarına kadar karar vermeniz lazım. Başka alıcılar da sırada bekliyor gibi cümleler.
Bunları duyduğunuzda bilin ki amaç sizin o bahsettiğimiz detaylı araştırmayı yapmanızı engellemektir.
Sizi aceleyle, duygusal bir karar vermeye zorluyorlar.
Unutmayın, sağlıklı bir yatırım süreci asla aceleye getirilmez. Size düşünme ve araştırma zamanı tanımayan herkesten ve her tekliften koşarak uzaklaşmalısınız.
Diyelim ki tüm bunlara rağmen bir şüphe oluştu veya bir dolandırıcılıkla karşılaşıldı. ABD'de başvurulacak yerler var mı? Rehber birkaç kurumdan bahsediyor.
Evet, var. Özellikle bu olay gibi internet ve uluslararası para transferi içeren durumlarda ilk adres FBI'nin İnternet Suçları Şikayet Merkezi yani IC3.
IC3.
Bir diğeri de genel tüketici dolandırıcılığı şikayetleri için ana merci olan Federal Ticaret Komisyonu yani FTC. Bu kurumlar en azından olayın resmi kayıtlara geçmesini ve soruşturulması için bir adım atılmasını sağlar.
Bugün incelediğimiz kaynaklar, yurt dışında gayrimenkul yatırımının o parlak vitrinin arkasında ne kadar büyük ve karanlık riskler barındırabileceğini çok acı bir şekilde gösterdi.
En profesyonel görünen, tapu belgeleriyle sunulan sistemlerin bile nasıl dev bir aldatmacaya dönüşebileceğine tanık olduk.
Dolarla kira geliri hayali bir anda bir çöp ev gerçeğine ve milyonlarca dolarlık bir kayba dönüşebiliyor.
Buradaki temel mesele, coğrafi uzaklığın yarattığı bilgi asimetrisinin dolandırıcılar tarafından ne kadar ustaca kullanıldığı.
Denetim zorluğu yani.
Aynen. Siz Türkiye'de otururken binlerce kilometre ötedeki bir evin gerçek değerini, hukuki durumunu, mahallesini teyit etmeniz neredeyse imkansız. Dolandırıcılar da tam olarak bu boşluğa, bu çaresizliğe oynuyor.
Güvenmek güzeldir ama
Ama kontrol etmek, özellikle de hayatınızın birikimini yatırdığınız bu denli büyük işlerde hayati bir zorunluluktur. Az önce saydığımız o önlemler, bağımsız avukat, detaylı araştırma, escrow hesabı, aslında bu kontrol mekanizmasını nasıl işleteceğinizin, o coğrafi uzaklığı nasıl kapatacağınızın somut bir yol haritası.
bunların hepsi sizinle yatırımınız arasına koyduğunuz dijital ve hukuki güvenlik katmanları aslında.
Tam olarak öyle.
Bu kapsamlı incelemeyi bitirirken aklınızda bir soruyla sizi baş başa bırakmak istiyoruz. Tamamen dijital ortamda tanıştığınız ve fiziksel olarak hiç görmediğiniz bir varlığa yatırım yaparken sizin için güven ne ifade ediyor?
Bir sonraki yatırım kararınızda size sunulan o parlak PDF dosyalarının, güzel web sitelerinin ve tatlı vaatlerin ötesinde hangi somut, hangi dokunulabilir, hangi bağımsız kanıtları masaya koymalarını talep ederdiniz?